Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından Battlefield beş oynamaya devam ediyoruz. En son Ağustos ayında falan oynamışım ya oyunu. Bayağı uzun zaman olmuş. Dedim bir yükleyeyim oynayayım. Bir de bayağı bir oyuncu sayısında artış yaşamış. Oyun için yükledim vallahi. Dedim biraz zevkli olabilir, oynayalım. Ne zamandır da oynamıyoruz. Keyifli olabilir diye indirdim. Umarım video sizler için keyifli olur. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız da sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Narvik haritasındayız. Bu haritayı pek sevmiyorum ama yine de oynamaya çalışacağım. M bin dokuz yüz yedi var elimde. Burada ben sniper oynamayı daha çok seviyorum. Ama M bin dokuz yüz yedi oynayacağım. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Zamanla sniper'a geçebilirim belki. Tank gidiyor. Tankı patlatabilirim de biraz yaklaşmam lazım. Gelen var buraya. Burada geziyor biri. Sağda geziyor. Uçurdu galiba. Güzel, helal. Adam pek göremesem de. Dayım laklı mısın sen? Nasıl gidiş o? Lan bir canı kaldı elemanın. <laughs> Olaya gel. Öleceğim. on üç canımız kaldı. Adam başımıza yıktı ya her yere. Çok kalabalık. Hala ses duyuyorum ya. Koşuyorlar. Ah be, sıkmasam iyiydi. <laughs> O nasıl bir geliş be? Dayı kolay gelsin. Dene geziyorum burada. Tamam, aldım. Biri sıkıyor vallahi, sıkıyor. Buraya mı geliyor ya? Hala ayak sesi duyuyorum bak. Koşmayın lan. Kaç kişi koşuyorsunuz? Çaldım.
Seht ihr das? Verdammt gefährlich!
Gidiyor, düşman gidiyor orada. Ben bir koşacağım ya. Sen bizdensin. Öldür onu. Adam canımı okudu. yirmi can kaldı. Saklanayım dur biraz. Canımız toparlansın. Aa, fişek geldi hacı. Şu düşman mı ya? Buradan bir yerden bir fişek attı ama biri. doksan dokuz ne oğlum?
Baba doksan dokuz ne? Neredesin? Gördüm seni. Az daha kaçırıyorduk ha elemanı. Öyle bir kaçtı ki. Hayda. Oğlum pusma lan. Lan pusma lan. C'yi alamadık ya. Bir türlü ben gitmeye çalıştım da bir türlü giremedim içeri. Hazır D'yi de kaybetmişiz. Şu D'yi tekrardan bir çökelim ya. Çok açıkta gidiyorum gibi hissettim şu an. Aynen öyle bir sıkıyor. Oğlum çok kalabalık burası. Dur. Gel bakayım. Sen bir at aşağı. Uy, H S koydum da canım azdı ya. Az daha onu da vuruyordum ha. Usta siz ne yapıyorsunuz? Sonunda C'yi çekiyoruz mu? Güzel. Öldü mü o? Yatıyor. Gelen var. Lan bazuka ölsene. Usta beni ittiriyorsun ha. Güzel, aldım birini daha. Şu aşağı bir insem mi ya? İneceğim. Helal. Arkamdan da sıkıyordur. Oğlum adamlar <laughs> sanki bizden daha kalabalık gibi ya. Herkeste Y T şeyi var. Herkes YouTuber mı arkadaş? İşte adamlar arkalara sarkıyor. Bak bizimkilerin hiçbiri savunmuyor. Kaybederiz öyle olursa. Burada düşman kalmamış. Bunları halletmişler. Buradan F'ye gidelim. Biri geldi. Şu tarafta galiba. Dur. Hop. Aldım kelleyi. Başka var mı burada? Şu yukarıda bir düşman mı ya o? Oradaki galiba düşman. Ustam az daha vuramıyordum ha.
İçeri bayağı kalabalık. Dondur. Gelirse tararım. seksen dört. Yandım. Can vereceğim birazdan. Aşırı kalabalıklar ya. Kaçamadım. Bayağı kalabalıklar. Bizimkiler ne geziyor bilmiyorum. Her yeri kaybediyoruz. Bizim arkadaşlar ortalıkta yok. Çözemedim. Gizli gizli F'ye sarkmış arkadaş. Helal. Öldü bu. Helal lan. Burada arkadaş. Hoppa, iki kişiye. Yat aşağı. C'yi veriyoruz. Allah Allah Allah, nereden sıkıyor? Şu yukarıdan bir yerden sıkıyor ya. Bizim arkadaşlar öldü. Usta otuz vurdum ona. Ben burayı terk ediyorum. F'yi aldık. Kaçar. Bak bak. Gidiyor. kırk beş. Dur dayı, bir dahakine belki öldürürüm. Sniper'mış arkadaş ya. Öleceğiz. E'yi geri veriyoruz. Hiç medik yok, can da yok. İlerleyemiyorum. Şu arkadan ben bir can almaya gideceğim ya. Şu an hiç riske atmayalım. Bir canımızı alalım şuradan. Oradan da E'ye gidelim. Usta komuta ver bakayım. Hep beraber takılalım. Yine o yukarı çıkmış olabilirler bak. Oralara biraz dikkat etmek lazım. Hatta ben direkt yukarı tarafa gideceğim. Bizimkiler zaten çekti orayı. Direkt o yukarıdan mı geliyorlar artık? Nereden geliyorlarsa bir yerden geliyorlar. Çekil. D'ye girmişler. Güzel. Açılıyor gibiyiz biraz da geç kalınıyor. Buralar temiz. Güzel. Ben gidiyorum o zaman. C'ye doğru gideceğim. D'yi çekemedik. <laughs> D'yi çekiyoruz dedim, çekemedik. Adamlar savundu hemen.
Aha. İçeride eleman var. Nerede lan? Nerede oğlum? Biri sıkıyor. Vallahi göremedim. Ben bugün kör müyüm acaba? Bilemedim. Göremiyorum. Düşman göremiyorum. Şuraya bir gir bakayım hacı. Gerçi burada yıkılıyor ya. Girmese miydim? Oradan bir şeyler atıyorlar. Evet, çatı yedik. O kadar beklersen sabit kafana koyarlar tabi. Güzel, C alındı. Da yukarıda elemanlar var ya. Şu yukarıdaki arkadaşa gitsem beni duyuyor mu acaba? Yalnız sizden bir tane daha alması lazım. Gidiyor gidiyor. Öldür onu. C geri düşüyor. Hacı koş. Hacı durma, koş, verme, çabuk çabuk girin. Helal. Neredesin dostum? Şu içeride vardı. Şu sağdan sıktılar bana. Hala şu içeride olabilir. Bazuka sıkayım mı? Yok. İçeride yok. Onu bulursunuz ya. Bak bayağı kalabalığız. Hala bir kişi var içeride. Ben gidip de ölmek istemiyorum bir anda. Ya da gidiyorum ya, dayanamadım. Oğlum yine F'ye sarkmışlar ya. Düşman anca sarkıyor. Ben gidemiyorum. Ben niye gidemiyorum çözemedim. Ben de gidebilsem güzel olacak da. Sarkma işlemini bir türlü beceremiyorum. Neyse koştur koştur geri hemen alalım şunu. Bir arkadaş gidiyor. Dur biraz yaklaşayım sana da öttüreyim bir. Çok güzel. <laughs> Şarjörün bitmesini bekledim. Vurdun mu lan onu, helal. Çekil bakayım. Bir tane arkadaş kaldı içeride.
Dur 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 dur, çabuk şarjör. Abicim bir dur ya. Abicim bir dur ya. <laughs> Arkamdan da geliyor. Tank mı lan o? Hop bir oradayım bir burada. Dayı içeri baksana, niye öyle hemen koşuyorsun? Ben de direkt koşmasaydım iyiydi, öleceğim. Hacı tank öldük. Teşekkür ederim dostum, adamsın. Hayatta gitmem o tarafa. Orada tank varken hayatta gitmem. Şuradan geçirir mi acaba benim, deneyelim. Biri bize iyi sıktı. Bak yine E'ye sarktılar ya. Lan durun lan. Oğlum sarkmayın lan arkaya, yeter. Ben de C'ye C'ye gireceğim ya. Ya da E gelmişim, E'ye gelmişim. Gelmişken girelim şuraya. Ama kimse yok. Arkamdan sıkıyor biri. Hop dayı ne yapıyorsun? Böyle kovalanılır mı oğlum? Böyle kovalarsan yapıştırırım suratına. Şimdi C'ye gidebilirim işte. Ayak sesini duydum elemanın. Ayak sesi vallahi kurtardı bizi. Allah yanmayalım şuraya. Benim can kalmamış. Şuradan bir can alalım bari yakındayken. Girelim şuraya. Abicim çıkar mısın? Güzel. Mermi de alayım ya gelmişken. Genelde çabuk ölüyorum, mermim bitmiyor ama olsun, yine de alalım. Bizimkiler çekiyor C'yi, güzel. Bekleyin dostlar, geliyorum hemen. Arkada mı lan? Burada yok eleman. Şu üst taraflarda olabilir. Aa, biri şurada galiba. Ben şöyle baskına gidiyorum. Ölüm pahasına. Ne haber? Bir şey söyleyeyim mi? Şu yukarılar tehlikeli biraz. O yukarılar görünmeden geçebilir miyim acaba? Sniper sniper bir şey olur, kafaya yerim valla. D gidiyor, B gidiyor. Tamam, şeye girelim o zaman. Şuraya çıkma vakti geldi artık. Uzun zamandır çıkmıyorduk.
Ya sniper. <laughs> Lan dört kişiyiz, geliyorum bana mı sıkıyorsun ya? D gitti hacı, D D D çabuk. Şu yukarıda var mı? Kim koşuyor lan? Şans aldım. Vallahi şans aldım arkadaş. Tamam ben gidiyorum. A'ya gideceğim. Hoppala geldim. Kim lan o? Şuradan çıkacak. De bizim arkadaş vurdu onu, gördüm. Ne oluyor kardeşim? Sen bizden misin ya? Bu silah da uzağa çok kötü ya. Uzağa nişan alamıyorum. Yakında biri var. Güzel. Biri git gidiyor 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 biri. <laughs> Bizim arkadaş bıçaklamaya gidiyordu. Yakında biri var. Oy! Görmediler beni. Görseler ölürdüm onlara he. Az bekleyeceğim. Canım toparlansın. Allah mermi bitti, dur. Ölmeyelim ölmeyelim. Çok güzel ilerliyoruz. Şu an ölmenin vakti değil. Güzel can geldi. Biraz daha rahat oynayabilirim. Demeye kalmadan biri güzel vurdu ya. Hacı nereden vurdun? Yat aşağı. Canımı okudu eleman. Şu ileride geziyor bak, bir tane haritada gördüm de gidemem herhalde oraya. Şu yukarı bir daha deneyeceğim. Dayı buraya bak. Vurdular mı? Güzel. Ben yanlışlıkla diğer arkadaşı vurdum ha. Bunu vurayım diye.
Hacı burada yakın var mı acaba? Oy, tabancayla sıktı. Dayı şey can at. Can at eyvallah. Hop kaçtım, bir kişiyi daha aldım. Şurada bir şeyler oluyor. Lan mermim kalmamış. Mermi kalmamış, hiç bakmadım ha mermiye. Bir mermimiz var. Hacı silahın nerede? Silahını lan, silahını bulamadım. <laughs> Ya çok güzel gidiyorduk. Eyvallah kral kaldırdı. Ben kaçar o zaman. Dur vurma. Yatamadım. O tank varmış hacı. B'yi mi çekiyoruz? Güzel. Şuradan atlasam ben. Paraşüt açıyormuş ya. Takla açmadı. Normalde takla falan bir şeyler açıyorum ya öyle. <laughs> Yine öyle bir şey denerim dedim ama. Az daha ölüyorduk. Aldım kaçar. Tank hala bekliyor mu acaba? Güzel, birini de aldım. Dayı çekil çekil. Bir oradayım bir burada acı. Haydi bakayım görüşürüz. Bir de tekrar şu yukarı çıkalım. Bak sağda geziyor biri. Son anda aldım ha. Az daha yine uçuyorduk. <laughs> Dur şunu bir daha yapayım. yirmi bir mermimiz olsun. yirmi mermi sıkıntı. Buraya bakar mı ya tekrar? Ben gidiyorum. Bura çok sıkıntılı bir yer. Burada tekrardan kalırsak ölürüm. Adamlar biz burayla uğraşırken her yer aldı ha. C, D, E falan gitmiş. Kim sıkıyor? Biri sıkıyor. Güzel can geldi. Galiba şurada ya eleman. Dayı hiç mi haritaya bakmıyorsun lan? A gitmiş, sen daha burada ne yapıyorsun?
Şu yukarıda galiba, dur. Görme beni. Görmedi ama kaçıyor. Yakaladım. Ben gidiyorum şu C'ye falan bir uğrayayım ya. A'yı tekrar düşman çekiyor da ben bir C'ye gideceğim. A'da güzel farm yaptık. Oyun başında yapamadığımızı oyun sonuna doğru yaptık. Bizim için çok iyi oldu bu. Bir kişi orada.
Das da! Dort müsst ihr vorsichtig sein!
Bir kişi orada değil artık. Ha, içeride kimse yok, güzel. Sen düşman mısın dost musun anlamadım. Galiba o baktığım adam düşmandı. Arkamdan sıkıyor lan. doksan dokuz ne oğlum? Öleceğiz. Ben buradan kaçar acı öleceğim. Canım yok zaten. Uy. Adam vardı orada. Dur dayı, senin bir silahını alabilir miyim? Ne kullanıyorsun? S T G olur. Lan doksan dört ne oğlum, buna da <laughs> vurduğum var ya, küfür etsem ölecek. O derece bir canlı yakıyorum da tamamlayamıyorum bir türlü.
Seid wachsam! Seht ihr das?
Tamam, aldım bunu. Bunun da mermisi bitiyor. otuz bir mermi kalmış. Dur şu adamın silahına bir bakayım. Ne oynuyor acaba? Abo kaç. Adamın silahına bakarken az daha gidiyorduk. Neyse bir şeyler yaparız ya. Olmadı ölürüz. Hadi be. doksan yedi. Oğlum bak bu da ucundan kurtuldu ha. Canım olsa bunu da öldürecekmişim. Aha medik geliyor.
Helft mir, verdammt nochmal!
Vallahi geliyor. Adamsın dostum. on mermiye şu adamı alabilir miyim acaba? Nereye kaçtı lan o? Hacı abi. Mermi mermi. Eyvallah.
Şu arkalar biraz sıkıntı. B'yi falan almışlar ama. Dur dur şu sniper'a bir gideyim. Var mı başka? Adam mı lan şu? Oo, oyun bitti. Kazandık mı ya? yetmiş sekiz sıfır kazanmışız ha. elli altıya dokuz oynamışız arkadaş. <laughs> İyi oynamışız. Bu kadar beklemiyordum ben. Uzun zaman sonra girdik, bir şeyler yapmaya çalıştık. Narvik haritasını pek beğenmesem de yine güzel kill almışız. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.